Üst katta bir daha var. Burada bir yerde. Hoppa! Ölüme açılan kapı. O kapıyı açmayacaktın. Bak bu güzel killdi ha. O mermiyle 3. seviye patlatabilirdim. Hadi hadi, gördüm seni. Yemezler. Yılana bak. Kamuflajı da almış. Adam hala gazda bekliyor. Evet, işte bu kadar. Öyle. Hop, headshot. Seni doğaüstü bir şekilde aldım. Doğaüstü. Güzel. Hadi dostum. Piknik bitti. Gerçeklerle yüzleşme zamanı. Gördüm. Ho! Adrese teslim headshot. Gördüm. Şöyle bir salladım. İyi denemeydi, olmadı. Headshot. Oo, bu güzel killdi arkadaşlar. Ah be, güvercin gibi hissetti. Hop, güle güle. AVM çok iyi ya. Bak. Hop, yakaladım seni. <laughs> Gördüm. Tamam, sana güzel bir numaram var. Hoppa! Üzüldüm he. Dedim birkaç saniye daha nefes alsın. Aha. Dur öyle. Ne bakıyorsun yan yan, vururum sana kafadan. Evet, kafiye çok da güzel olmadı ama idare edin arkadaşlar. Bir de böyle açık alanda eğiliyorlar ya böyle yana. Şurada bir hareket var ama. Ho! Son anda var ya, adam da beni gördü. Direkt taramaya başladı ama artık çok geç. Abi adamın tek görünen yeri kafasıyken nasıl headshot gitmiyor?
İşte bu kadar. Sonunda. Bak yan çiziyor. Oo, vurdum. Hareketlere bak ya. Neredesin? Gördüm. Hoppa! <laughs> Seni gidi fare. Kulübenin içinden etrafa sıkıyor. Oo, bu güzeldi. Dur şöyle daha güvenli bir yerden bakacağım. Ne yapıyorsun lan sen orada? Gördüm. Oo, taksi tutsam var ya 15 lira yazar ha. Neredesin? Göremiyorum. Bana mı deniyor lan yoksa? Aha, biri daha var. Çok ince. Lan bir görsem. Lan. Buraya kadar. Ah be, güvercin gibi hissetti. Hop güle güle. AVM çok iyi ya. Hani adamda kaçıncı seviye kask olduğunun hiçbir önemi yok. Kafa... Dur öyle. Hop indirdim. Lan. Oyun dondu bir an. Evler tehlikeli. Gördüm. Hop tek attık. Seni gidi kolay lokma. Adam iyi vuruyor. Nasıl ya? Hop güle güle. Gördüm.
Hop, çok ince. Evet. Havalı bir giriş ve çok ince bir kill. Bu sefer affetmeyeceğim. Lan çok net pozisyonda az önceki ya. Hop, adrese teslim headshot. Hadi bakayım. Headshot. İşte bu kadar. Neredesin? Gördüm. Hoppa! <laughs> Seni gidi fare. Kulübenin içinden etrafa sıkıyor. Oo, bu güzeldi. Lan onlar benimdi lan. Yeter. Hop, buraya kadar. Tamam abi. Bak binanın çatısında. Herkes binalarda. Tahmin ettiğim gibi. Öyle dur, öyle dur. Çok güzel. Poz ver. Bir gülümse. Çektim.